Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için kolektife niyetlenerek bir tarot açılımı yapıyor olacağım arkadaşlar. Sizler de kendi niyetinizi içinizden belirleyin. Bakalım neler söyleyecek bugünkü açılımımızın enerjisi bizlere. Arkadaşlar aramıza yeni katılanlar var. Tabii ki de hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şimdi yeni katılanlar için de bilgi vermek istiyorum. Tarot'un tabii ki de bir ritüeli var. Yani bu ritüelde şey, bir soru sormak istiyorsanız bir tarota öncelikle bunu bilmemiz lazım. Birçok kişi soru cevap tekniği olduğunu söylüyor tabii ki de ama sonuçta şöyle bir soruyu bir, bir kere sorabilirsin. Yani kendi sorduğun soru her gün ev alacak mıyım, ev alacak mıyım, ev alacak mıyım değil. İlk bir ay geçerlidir. İlk enerjidir doğru enerji. Bir kere bu hataya düşmenizi istemem. Bu bilgiyi edinin istiyorum hepiniz adına. Şimdi ben kolektif olarak bir açılım yapıyorum. Bu nedir? Hepimizin hayatında tabii ki de sağlık, aile, miras, para, kariyer, aşk. Hepimizin hayatında oluşturan ana temel taşlar var. Bu açılımın genelini görmek için yapılan bir açılım yöntemi var. Ben o yöntemi kullanıyorum. Günün birincisi, yani günün belirleyici kartını seçiyoruz. Bu bizim günün belirleyici kartımız oluyor. Ee, soru soruluyor değil. Zaten var olan evlerimize kart seçiyorum. Buradaki kartların her birinin bir anlamı, bir evi var. Ve onları değerlendirip yorumlayıp sizlerle de paylaşıyorum. Aslında buradaki açmış olduğum genel yöntem bu. Bize bilgi veren bir yöntem. Şimdi de sizlerle de paylaşacağım. Açtıktan sonra bir düzenlememi yapayım. on iki tane kartımı saat yönünde seçeyim. Sonra arkadaşlar e, açıklamalarımı yapacağım. Evet, ben on iki kartımı seçtim. Artık benim bu desteğe ihtiyacım kalmadı. Şöyle düzeltmelerimi yaptıktan sonra şimdi bir kere e, öyle güzel bir başlangıç niyetinde olduğumuzdan bahsediyor ki günümüzün belirleyici kartı. Ruhen, bedenen, kalben aklımızda bir fikir var belki. O o kadar başarılı ve doğru bir fikir ki aslında. Yani beş duyu organımıza hitap edilecek bir başlangıç enerjimiz var bugün. Ama işte, ama aşkta, ama hani siz kendi ruhunuzu şifalandırılacak olduğunu bildiğiniz bir başlangıcınızın olduğunu söylüyor.
Ve bu başlangıç için belki de bir şekilde bir para çıkması lazım cebinizden. Düşünün ki, e, yalnız şu vereceğim örnek çok, mesela örnek veriyorum şimdi. E, aşk hayatında bir ikilem yaşadığınız çıktı. Evleneyim mi, ayrılayım mı, boşanayım mı, olsun mu, barışayım mı, küseyim mi? Bir şey var. İki kişi arasında kalmış bile olabilirsiniz. Belki de zaten sevmiyor olduğunuz bir evlilik içerisindesiniz. Ve bir başlangıç adına ruhunuzu sıkıştıran o evliliği belki de sonlandırmanız lazım. Belki de aşk, bakın aşk hayatınızdaki, aşk evinizde, evlilik evinizde bu çıktı. İki kişi arasında kalıyor oluşunuz ya da iki karar arasında kalıyor oluşunuz. Şimdi bununla ilgili bir başlangıç yapıyorsanız siz ve burada da parasal olarak düşündüğünüzü görüyorum. Bu nedir biliyor musunuz? Yani kişiler boşanacak ama parası yok. Yani karşı tarafa temin edecek ya da karşı taraf paranın, malın ikiye bölünmesini talep edecek. Bölünmesini de istemiyor. Bir şekilde burada para sebepli duruyormuş gibi. Ve açmışken madem öyle bu başlangıçla ilgili parasal olarak sizin bir e, bir şekilde maddiyatçı baktığınız bir konu olduğundan bahsediyor. Ya da cebinizde iş kuracaksınız, cebinizden para çıkacak. Çıkacak evet. Çıkarsa güzel olur ama. Hani öyle düşünmek lazım. E, aşktan örnek verdiğim ve bu kartta size gösterdiğim için aşk evinizdeki kartta iki kişi arasında kalıyorsun, iki seçenek arasında kalıyorsun, iki şey arasında kalıyorsun. Annesiyle babası arasında kalıyorsun. Hani aşkınla evladın arasında kalıyorsun. Bir arada kalma durumu var. Bu bir tamamen örnektir. Ee, Başlangıcını, boşanamamanı parasal konulardan dolayı olabilir. Ya da zaten cebinden bir para çıkacak da kendine iş kuracaksın. O yüzden de olabilir ama her şartta iki kişi arasında kaldığınız harici var zaten evliliğinizde. Bunu da belirtmiş olayım. Baktığımda parayla alakalı aslında emek vermiş olduğunuz her şeyin karşılığını alabilen bir insansınız. Elinizde çok güzel bir yapıcı diyelim ona, üretken olduğunuz çıkmış. Böyle bolluk diyelim, keyfiniz yerinde diyelim, sefa sürüyorsunuz diyelim. Parasal anlamda çalıştığınız hayatta belki de kariyer hayatınızdan bahsediyordur, çalışma alanınızdan bahsediyordur. Keyfinizi yerinde gösteriyor diyebilirim. Şimdi ben bu üç kartı aile, kardeşlik ve miras kartları olarak değerlendirilen evlere gelen kartları da ee, üçünü bir değerlendirmek istiyorum. Şimdi birbirini seven bir aile yapısı var. Ama bunlardan bir tanesi çok fazla uyanık. Arkasını dönmüş, yani size şu şartları yaşatacak. Nedir bu şartlar? Sıkıntı. Yani herkesin keyfi yerindeyken, karnı tokken, yani sıcacık yataklarındayken kör, topal, soğuk şartlar, kıtlık, zorluk. Yani ve bunu yaşadığınız yer sizin ailedeki kardeşlik ve miras kartları evlerinizde. Ha nedir? Birbirini seven bir bağ var sözüm ona ama bu kişi çok uyanık. Bir kadının çok uyanıklık yaptığı, kadının uyanıklığı sebebiyle size bu şartları yaşadığını, evet siz seviyorsunuz belki, bağlısınız, şükürcüsünüz, evet aşkla, sevgiyle bağlı olduğunuzu düşünüyorsunuz ama o kadın, gerçi şöyle de değerlendirmekte fayda var. Ya o kadın size bunu yaşattığı için bu durumdasınız ya da E, çok sevdiğiniz için bu kadın size yardım edecek ve şu şartlardan sizi kurtaracak. İki türlü bakalım. Bu kişi sizi kurtarabilir. Bu durumda olduğunuz için bu kişi yüzünden sevseniz bile bu durumda da kalmış olabilirsiniz. Kolektif olduğu için buyurun sizde hangisidir? Siz daha iyi cevaplandırdınız şu an şu noktayı. Bakıyorum. E, maddiyatla alakalı paranızın bolluk getirdiği ya da keyfinizin yerinde olduğunu söylemişti ya. Çünkü çok mücadele etmişsiniz yani savaşmışsınız ki zaten. Yani nedir? Hak etmişsiniz. Nedir? Tırnaklarınızla kazıdığınız için zaten hak edişten dolayı bugün keyfinizi yerinde göstermek de. Şimdi hayatınızda bir kişi var sizin. Yanınıza duruyor arkadaşlar. Ve e, bu kişiyle ufkunuzu çok çok sınırsız açabilirsiniz. Birbirinizi desteklediğinizi görüyorum. Yani eğer ki sizin bu parayla alakalı keyfinizin yerinde olduğu noktada yeni bir teklif de alabilirsiniz bakın. Ama zaten kalsan da keyfin yerinde diyor, öyle söyleyeyim size. Ya da dıştan gelecek bir teklif edecek bir arkadaş, bir vesile olacak birisi var orada. Bu nedir? İki kişi ortaklık mı düşünüyorsunuz? Olabilir demektir. Bir yerden size yeni bir iş teklifi gelebilir demektir arkadaşlar. Zaten e, yine böyle renkli gözlü, kumral, açık kumral belki kırklı yaşlarda tanıyorsanız kişinin burç özelliği olarak hava vermiş. Yani bu da kova burcu, terazi burcu, ikizler burcu bir insan olabileceğinden bahsetmekte bu adamın. Renkli gözlü olabilir fiziki olarak da. Bu adam sayesinde geli. Belki de bu teklif edecek kişi bu adamın ta kendisidir. Şimdi sadece en büyük, buradan gelecek, bu adamdan gelecek güzel bir destek var, onu söyleyebilirim kariyer hayatınızda. Şimdi sizin en büyük kaygınız, daha doğrusu şöyle. Bir, belki de açık göz olmalısınız. Şimdi bu adam size destek mi verecek, köstek mi? Bu kartta diyor ki bak iyi niyetli de olmayabilir. Sen bir açık göz ol. Burada nedir? Dış sebepler burada etkili. Sizin keyfiniz yerinde iken dıştan gelen bir tanrısal engel, zamansal yanlışlıklılık, hani yanlışlılık, kişinin art niyetliliği, bir şekilde sizin e, iş yerinizle ilgili dış faktörler etkili olabileceğinin uyarısını yapıyor şu an kart size. Çevrenizden nasıl görünüyorsunuz? Mükemmel. Maddi manevi uyum içerisindesiniz, çiftle mutlusunuz, parada mutlusunuz, sevdiğiniz işi yapıyorsunuz, güzelsiniz, yakışıklısınız. Keyfi yerinde o insanın diyor yani insanlar sizin için. Ha, bir değişim gelecek dedik, iki ortak olabilirsiniz, bir teklif gelebilir kılıç kralından. Ee, çevre değişimi olduğunda nasıl bir çevre değişimi olacak? Güzel. Ha, sizin kaygınız nasıl? Ee, yıkılabilir, bir etken gelebilir ama siz çevre değişiminde tatminkarlık var burada. Yani maddi manevi sizi huzur edecek, huzurlu kılacak, doyum sağlayacak bir çevre değişimi ya da zaten çevrenizdeki insanlar da sizi onun hayatı çok güzel ya diye değerlendiriyor da olabilir elbette ki.
Şimdi gelecekten ümidinizin olmamasından kaygılanıyorsunuz siz. Şimdi bir şey yaptınız. Bugün tarlaya ektiniz tohumları. Tohum ekmek ümit, ümitlidir yani. Tohum ekersin, büyür, yeşerir, kocaman olur. İşte siz tohumların yeşermemesinden korkuyorsunuz. Yani siz yaptığınız işinizin, aldığınız kararınızın, attığınız hamlenizin, neyse bunun adı, olmamasından, yapamamanızdan, anladınız mı? Böyle anlatabiliyor muyum bilemedim ama hani içinizdeki kaygı zaten olumlu olmaması yani. Öğrenemezsem ben, öğrenmek nereden biliyorsun? Bir başla bakalım, öğrenecek misin, öğrenmeyecek misin? Belki de çok kolay bir şey. Niye önyargılısın? Veya öğrenemezsen siz ümitsiz olmaktan kaygılısınız yani. Ee, ama ben falınızda şunu gördüm. Çift e, kısmında bir iki kişi arasında kalabilir ya da ruhunuz sıkışabilir. Ama haricinde parayla ilgili anladığım kadarıyla cebinizden bir para belki çıkması gerekecek ama başlangıçlar güzel, bir ortak da var ya da destekçiniz var diyebiliyorum açılımınızdan aldığım enerjiye göre. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her gün yeni açılımda karşınızda oluyorum. Bugünlük açılımım bu kadar. Tabii ki de evrene güzel mesajlar, enerjiler göndermenizi temenni ediyorum hepiniz adına. Ee, süreçle alakalı zorlu günlerden dolayı da pozitif düşünmenizi tavsiye etmekteyim. Bir kere yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Kesinlikle e, sağlığınıza bir kere dikkat edin. Ve de evrendeki bütün pozitif enerjiler sizi bulsun. Siz de kalbinizi, tüm enerjilerinizi pozitifleştirerek günlerinizi geçirin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.